Merhaba arkadaşlar. Burada yapraktan gübreleme alakalı 6 mikro elementin nasıl karıştırılıp yapraktan bitkinize verilmesiyle alakalı video çekeceğiz arkadaşlar. Yapraktan uygulayacağımız 6 adet mikro elementin birbirine karışmaması için arkadaşlar şelat uygulayacağız. Ancak şelat uygulamayacağımız da var. Mesela burada size göstermek istedim. Benim topraktan yaptığım uygulamalarda ayrı ayrı kullanıyorum. Bakın bu görmüş olduğunuz yapraktan uygulama için molibden ve borun karışmış hali. Bir de Bori 8 olarak Evex'in yapmış olduğu var. Bu ben topraktan uygulamalarda bunları ayırmaktan yanayım. Size de aynısını tavsiye ederim. Ama yapraktan uygulayacak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bakın bor ve molibden ihtiva eden bu karışımı kullanacağız. Çünkü yapraktan uygulamalarda şelat istemeyen ve anyon olarak bulunan bu mineralleri yapraktan şelatsız uygulayacağız. Karıştırmamanız için arkadaşlar burada mikro elementlerin katyon olanın üstüne artı işaretini koydum. Bakın birinci sırada bakır, ikinci sırada mangan, üçüncü sırada demir, dördüncü sırada çinko. 5 ve 6. sırada bor ve molibdenin karışmış halini göreceğiz. Bunlar anyon olduğu için arkadaşlar bunlara şelat koymayacağız. Yani şelat desteğinin bunlar arasında nasıl bir etkileşimine girdiğini şimdi size anlatacağım. Ama bizim mikro elementi hazırlarken vermemiz gereken başlıca elementlerin başında bunlar geliyor ve birbirine karışmaması için ve yapraktan alımını arttırmak için arkadaşlar şelat kullanacağız. Bakın bor ve molibdenimiz anyon olduğu için bunlara şelat gerekmiyor. Şelat bunları bir zarımsı bir şekilde bunların etrafını kapatıp birbirine karışmasını engelleyecek ve yapraklardan geçiş sürecini hızlandıracak ve daha iyi bir emilim sağlayacaktır. Şelat gerektiren solüsyonlarda, çünkü ben birazdan bir karışım yapacağım, göreceksiniz. Bunları tek tek temiz ve saf su, her zaman videoda altını çize çize söylüyorum arkadaşlar. Musluk suyu olmaz. Kalsiyum bizim yapraktan gübreleme olsun, topraktan gübreleme olsun biraz düşmanımız. Bunu meyve tutum zamanlarında uygulamamız gerekir. Konumuz itibariyle bakın bakırın etrafını şelat, katyon olan bakırın etrafını bir anyon olarak sarıp yapraktan geçişini hızlandıracaktır. Mangan da keza aynı şekilde katyon yani pozitifin etrafına negatif bir çerçeve koyup giriş sürecini hızlandıracaktır. Ancak arkadaşlar bor ve molibden zaten anyon olduğu için şelat gerekmiyor. Bakın üstüne de yazıyorum. Videonun sonunda da büyük fontlarla yazacağım size. Hiçbir şekilde yapraktan gübrelemede şelat uygulamıyoruz arkadaşlar. Yani chelate olarak bilim literatüründe adı budur ama biz şelat diyelim halk dilinde. Şelat uygulamamız gerekmiyor ama bor ve molibdeni unutmayın arkadaşlar. Yapraktan gübrelemede bor ve molibdeni hiçbir şekilde şelat uygulamıyoruz.
Evet arkadaşlar, Clay'in, şelatın bu formunu HEPCA asit modülüne uygulayacağız biz arkadaşlar. Pembe bir toz şeklindedir. Her zaman yaptığımız karışıma ek olarak temiz suyun içine ilk önce demirden başlayalım. Çünkü demiri 1 litre olarak ben 5 litrelik püskürtme tankıma koymaktayım. Bir de arkadaşlar yapraktan gübreleme, bakın bazen unutuyorum, söyleyemiyorum. Siz sordukça ben bunların altını doldurabiliyorum. Arkadaşlar pülverize olmak zorunda. Yani fıs fıs modülünü, yani büyük yaprak, yani iri damlacıklı olarak yapraklara püskürtme yaparsanız olmaz. Mutlaka stomalardan geçebilecek şekilde arkadaşlar sprey, yani fıs fıs boyutunda küçük tanecikli olarak biz bu sıvıyı bitkinin yapraklarına uygulamamız gerekir ve mutlaka arkadaşlar gece saatlerinde yapacağız. Çünkü stomaların arkadaşlar kapalı oldu. Yani fotosentezin tamamlanabilmesi için gaz alışverişinin durdurulmuş olduğu akşam saatlerinde. Çünkü ozmoreseptörler güneşi veya ışığı gördüğü zaman arkadaşlar stomalarını açacaklar ve fotosentezin gerçekleşmesi için arkadaşlar gaz alışverişini sağlayacaklar. Siz buna püskürtme yoluyla yani tıkanıklığa sebep olursanız fotosentez olayı gerçekleşmez ve bitki arkadaşlar besin olayından mahrum kalacaktır ve o gün pas geçilecektir. Bundan dolayı arkadaşlar stomaların özellikle çok yıllık ve tek yıllık bitkilerin stoma sayılarında farklılık göze çarpar arkadaşlar. Çok yıllık bitkilerde tek yıllık bitkilere oranla neredeyse 100 katı fazla stoma bulunmaktadır. Tek yıllık çiçeklerde bu stoma oranı küçük olduğu için o kadar da etkilenmeyebilirler ama fidan gibi, bitki gibi, tarla bitkileri gibi bitkilerde bu ilaçlama zirai besin takviyesini yaptığınızda bunları göz önünde bulundurmanız gerekmektedir. Ama bizim en önemli dikkat etmemiz gereken konu bu arkadaşlar. Sodyum ve klor yani suyumuzda bulunmamalı arkadaşlar. Bulunuyorsa yaptığınız yaprak gübremizin bir faydasını göremezsiniz. Size daha da yardımcı olması için arkadaşlar makro besin elementleri ile çinkonun mikroların karışımıyla alakalı size bir video çekeceğim. O da çok faydalı olacaktır. Bir de yani minerallerin zamanı vardı arkadaşlar. Bilgi çok, yani çok yıllık bir bitki ise arkadaşlar biliyorsunuz Nisan'la bahar aylarında yıllık gelişimini göstereceği gövdesini ve yapraklarını oluşturduğu için maksimum azot, fosfor ve magnezyum ihtiyacı duyacaktır. Ancak çiçeklenme ve meyve tutum zamanında bu 6 mikro elementi mutlaka uygulamanız lazım. Zararı olmaz, mutlaka faydasını görürsünüz. Bunu hani arkadaşlar sormuştu yorumlarda. Ne kadar sürelerde yapacağız? Arkadaşlar 3 hafta içinde 3 kere yapabilirsiniz. Yani haftada bir kere olmak kaydıyla 3 haftada yapın. Yani fidanınızdan maksimum verim alırsınız. Bunu unutmayın.
Ayrıca bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi yorumlarda yazmıştım. Arkadaşlar uyguladığınız bu preparatların alım zamanları vardır. Mesela söylemek gerekirse azot olarak uyguladığınız zaman yaprakta yarım saatte bitkinin formunun içine nüfuz edebilir. Fosfor 5 günde arkadaşlar nüfuz eder. Potasyum 10 saatte nüfuz eder. Kalsiyum alımı 2 gün sürebilir. Magnezyum hemen 2 saatte hemen bitkinin içeriğine karışabilir. Hemen alımını sağlanır. Çinko yine 1 gün sürer. Mangan 1 gün sürer. Arkadaşlar demir hemen alımına başlanır. Demir hemen geçer arkadaşlar. Yaprak biliyorsunuz içeriği zaten iyonları negatif olduğu için hemen çekecektir demiri. Hele şelatlıysa direkt nüfus edecektir. Özellikle zeytincilikle uğraşan arkadaşlar bu zirai besin maddesini yaptığı zaman maksimum fayda aldıklarına dair ifadeleri bulunmaktadır. Bu kısa bilgilendirmeden sonra arkadaşlar nasıl 5 litrelik tankımızı pülverize olacak şekilde yapraklara uygulamadan önce karışımımızı alacağız. Biz daha önceki videolarda yaprak gübresini nasıl yapıldığını gösterdik ama nasıl hazırlandığını göstermedik. Bunu göstermek istiyorum. Yapraktan gübrelemede mutlaka bir ölçü aletimiz olacak arkadaşlar. Bakın 0.05, 1 cc, 2 cc, 3 cc, 4 cc gidiyor. Bu mutlaka olması lazım. Ölçü olmazsa faydadan çok zarar verebiliriz bitkimize. Arıtılmış temiz suyun içine arkadaşlar bakın gördüğümüz 4 tane katyon ve bor ve molibden anyonları bu şekilde şelatlı bir şekilde yapacağız. Şu an şelatlı bir preparat hazırlayacağız. Demirden başlayalım. Diğerlerini siz zaten kendiniz yaparsınız. Ben bir tanesini göstereyim. Hepsi 2 cc arkadaşlar. Ne demiştik daha önceki videolarda? Topraktan uygulamalarda 10 cc uyguluyoruz 1 litre ama yapraktan uygulamalar daha hızlı olacağı için bunun 5'te 1'i kadar 2 cc arkadaşlar. 1 litre temiz suya gördüğünüz gibi demir preparatından 2 cc boşaltıyoruz. Ve güzelce karışması için arkadaşlar suyla iyice içinde eriyik oluşturması için arkadaşlar güzelce karıştırıyoruz. Karışımdan sonra katyon olan demirin etrafını negatif iyonlarla destekleyip de diğer metallerin içinde yani bakırla, çinkoyla, manganla karışmaması için arkadaşlar şelat koyacağız. 1 litreye arkadaşlar şelatımız pembe toz granül halindedir. 1 çay kaşığı. 1 çay kaşığını şelat yani clay, şelatımızı demirin diğer elementlerle karışmaması için ve yapraklardan yani negatif iyonosferden arkadaşlar maksimum fayda ile katılımını sağlamak için bir çay kaşığını koyuyoruz. İyice köpüklenene kadar karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Güzelce karıştıracaksınız. İyice karıştıracaksınız. Karıştırırken de ben anlatmaya devam edeyim. Mikro elementleri ben ilkbaharda arkadaşlar Özellikle ben bakırı fazla tavsiye etmiyorum. İlkbahar aylarında arkadaşlar fosfor, mangan ve azotla birlikte arkadaşlar mutlaka demir. Demir olmazsa olmaz arkadaşlar. Klorofille birlikte tepkimeye girerek fotosentezin oluşturulması için magnezyum ve demir olmazsa bitkiniz hiçbir zaman enerji ihtiyacını karşılayamaz. Şelatımızı karıştırdıktan sonra pülverize olarak yapraktan gübre uygulamamız için karışımımız içine demiri, şelatlı demiri koyuyoruz arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakır, mangan, çinko, bunları da şelatlı bir şekilde karıştırıp arkadaşlar püskürtme tankımızın içine koyacağız. 1 litrede gördüğünüz gibi demir oldu. 2. litrede bakır olacak. 3. litrede mangan. 4. litrede arkadaşlar çinko. 5. litrede bor ve molibden arkadaşlar. Bunu şelatlamıyoruz. Bakın üstüne yazacağım karıştırmayın diye. Bunlar çok önemli ve değerli bilgilerdir. Bunları öğrendiğiniz zaman, hatta unutursanız bile tekrar bakmanızda fayda var. Ama bunları öğrendiğiniz zaman ömür boyu ihtiyacı olacak bu bilgileri sahip olmuş olacaksınız. Üstüne yazıyorum arkadaşlar. Şelatsız olanlar, zaten anyon olan arkadaşlar, bor ve molibdeni hiçbir şekilde şelat uygulamıyoruz. Çünkü bunlar anyon, negatif iyon olarak bulunduğundan demirle, bakırla, çinkoyla, manganla karışmayacaktır. Üstüne yazdım arkadaşlar. Unutmayın. Bor ve molibden, hatta dikkat ederseniz bakın üretici firma bor ve molibdeni size zahmet olmasın diye bir preparat halinde sunmuş. Karıştırmayın diye. İşte bilgi böyle bir şeydir arkadaşlar. Bilen de bilmeyen biri olmuyor işte. Çünkü piyasada çok yanlış bilgiler görüyorum. Önüne gelen yumurta kabuğunu almış, dövmüş, gübre diye koyuyor. Yazık, siz emek veriyorsunuz. Emeğinizin karşılığını ben almanızı çok isterim. Çünkü insan emek verip de bunun karşılığını alamadığım hakikaten üzülür. Peki bitti mi yaprakla gübrenin? Bitmedi. Size yayıcı yapıştırıcı lazım. Neden? Yaprağı siz gece saat 8-9 gibi güneş battıktan sonra stomalar kapandığı zaman yaprak gübresini uyguladığınızda, mecbur kalmadıkça gündüz yapmayın. Serin saatlerde veya böyle bulutlu havalarda yapmanız lazım. Stomaların kapandığı zaman. Bakın bunun da üstüne yazdım. Arkadaşlar 5 litre. 5 litre tanka 1 cc olacak şekilde yayıcı yapıştırıcıyı iyice karıştırıp böyle içine koyacaksınız, çalkalayacaksınız. Bu ne işe yarıyor? Bu az önce anlattığım bazı minerallerin alım süresi yüksek olduğu için işte 10 saatti, 2 gündü, 10 gündü. Bunların yaprakta kalıp içinden geçip bitkiye yavaş salınımlı olarak verilmesi için mutlaka lazım. Fazla pahalı bir şey değil arkadaşlar. Şelatı internetten 60 liraya alabilirsiniz. AgroTime'ın gübre yayıcı yapıştırıcısı 38 liradır. Kargo dahil bedelidir bunlar. Yani büyük bir masraf değil. Sizin bunu koyacağınız 1 cc. Yani düşünebiliyor musunuz? Neredeyse 3, yani bunların kullanım süresi 2 yıldır arkadaşlar. Hatta 3 yıl. 3 yıl özür dilerim. 3 yılda siz bunu 38 lira bir şey değil. Kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Sadece hava almamasını sağlayın.
5 litreye 1 cc koyacaksınız. Ya çok düşük bir oran. Bu bitkinizin üstünde yavaş salınımlı olarak arkadaşlar bir haftadan bir haftaya uyguluyorsunuz. Mesela yarın pazartesi atıyorum. Pazartesi akşam hava durumuna bakın ama yağmursuz bir gün olsun. Çünkü stomaların akşam kapalı olduğu zaman da yapraklar bunu hemen alacaktır akut bir şekilde. Akut mineral eksikliğinin hemen tamamlanmasını, eksiklik yoksa bile faydasını görürsünüz. Unutmayın bunu. Ben bunu çok yerde dikkat ettim. Yaprak gübrelerinin her zaman faydası vardı. Çünkü 1960 yılından beri Michigan Üniversitesi bununla alakalı çalışma yürütmektedir. Stomaların kapalı olduğu akşam saatinde özellikle yapılan ve yayıcı yapıştırıcı da uygulanmış olan yaprak gübresinde çok yüksek verimler alındığı gözlemlenmiştir. Bir sonraki videoda azotla, fosforla ve magnezyumla birlikte hangi mikro elementleri karıştırıp bitkinize uygulamanızı söyleyeceğim. Ama biz Mayıs ayında olduğumuz için bunlar artık gerek yoktur. Meyve ile alakalı video çekeceğiz.